Saros için etkili ve yetkililerin vicdanlarını dinleme zamanıdır. Saros için seslerin büyümesi zamanıdır.
Edirne'de bazı siyasi parti ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri, Saraçlar Caddesi'nde düzenlenen Saros'uma, Marmara'ma Dokunma basın açıklamasında bir araya geldi.
Herkese öncelikle merhaba. Bu
Değil, halka dayanacak ve halk.
Trakya Platformu Edirne Bileşenleri adına ortak basın açıklamasını okuyan Edirne Kent Konseyi Başkanı Ziya Gökerküçük, Saros için adalet beklediklerini söyledi. Saros Körfezi'ne yapılan FSRU Liman ve Kara Boru Hattı projesinin bilime, hukuka, uluslararası sözleşmelere, anayasaya, yasalara aykırı olarak yapıldığını söyleyen Gökerküçük, bu hukuksuzluk devam ederse 10 yıl sonra Saros Dilovası olacak, Ali Ağa olacak, doğanın öldüğü, canlıların yok olduğu, insanların hastalandığı bir bölge olacak dedi. Gökerküçük, bir an önce Edirne İdare Mahkemesi'nin yürütmeyi durdurma ve ÇED iptal kararı vermesi çağrısında bulundu.
Doğanın güzelliği yok ediliyor. Tarım arazilerine acele kamulaştırma ile el konuluyor. Deniz canlıları katlediliyor. Ormanlar kesiliyor ve insanların yaşam alanları işgal ediliyor. Gerekçe: üstün kamu yararı. Katar doğal gazını depolayıp Avrupa'ya pazarlamak. Bu hukuksuzluk devam ederse 10 yıl sonra Saros Dilovası olacak. Ali Ağa olacak. Doğanın öldüğü, canlıların yok olduğu, insanların hasta olduğu bir bölge olacak. Çare Saros gönüllülerinin, bizlerin, duyarlı yurttaşların yıllardır devam ettirdiği mücadeleye destek olmak. Çare Trakya Belediyeler Birliği, Marmara Belediyeler Birliği olmak üzere belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri, odalar, sendikalar, dernekler, siyasi partiler ve tüm sivil örgüt seçilmişleri her yerde, her koşulda bu duruma dur demesi lazım. Çare, Saros gönüllüleri tarafından yapılan hukuk süreçlerinde daha önce iptal edilen ÇED raporları gibi hukuka, bilime, insan haklarına aykırı inşaatın durdurulması ve Edirne İdare Mahkemesi'nin acilen yürütmeyi durdurma ve ÇED iptal kararı vermesidir. Saros için çığlıkların birleşme, bütünleşme zamanıdır. Saros için etkili ve yetkililerin vicdanlarını dinleme zamanıdır. Saros için seslerin büyümesi zamanıdır.